Şive.
Şive doğru cevap.
Sefil.
Sefil doğru cevap. Osmanlı nokta noktası.
Hanedan.
Hanedan doğru cevap. Kel Oturma izni doğru cevap.
Oturma izni.
Hanımlar beyler, hafta finalinde ilk finalistimizle masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi Laps diye yarışmaya davet edebiliriz. Ee, numarayı ben göremiyorum yalnız diyenler için de hemen tekrar edeyim. sıfır beş kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Şahsenem Hanım tekrar merhaba.
Merhaba.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Yok, aynı.
Evet.
Programı izledik, eğlendik.
Evet. Çok güzel.
Bugün yine eğlenmeye geldik dediğim gibi.
Harika. Ayaklarınıza sağlık.
Öyle.
Çok iyi. Selam göndermek istediğiniz kimseler?
Selam göndereyim, aileme göndereyim selam ve arkadaşlarıma, herkese selamlar.
Buyurun. Aleykümselam. Biz de selam gönderiyoruz herkese.
Aleyküm. <chuckles>
Ee, peki, e, ya biz de konuşmadık da bir şey bırakmadık yani.
Evet.
Ne yapıyorsunuz onları da biliyoruz.
Aynen.
Peki bu arkamızdaki üç yarışmacı sizi yalancı çıkardılar az önce. Bununla ilgili ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum.
Evet, evet. Ee, ben de iddialı değilim, onlar da iddialı değilmiş. Bakalım ne olacak aslında, ben de çok merak ediyorum.
Ha, çok üstünde durmuyorsunuz bu söylem karmaşasının.
Evet, ya, ya. <chuckles> Öyle demeyelim de işte göreceğiz.
<laughs> Göreceğiz diyorsunuz.
Aynen.
Siz peki hırs yaptınız mı sizi yalancı çıkardıkları için?
Ee, olabilir ya, evet. Benim kadar iddialı değilseler şu an küçük bir gaza gelmiş olabilirim.
<laughs> Peki, harika. Ben de tuhaf tuhaf şeyler denemeye başladım sevgili izleyenler. Yarışmacıları birbirine düşüreyim istiyorum birazdan. Ee, bakalım becerebilecek miyim? Ee, en son sekiz bin altı yüz puan almıştınız yanılmıyorsam.
Evet.
Bugün mesela bu puanı geçeyim geçmeyeyim falan gibi bir niyetiniz var mı?
Ee, sekiz bin altı yüzü geçersem harika olur zaten aslında.
Evet.
Küçük bir talihsizlik yaşamıştım çünkü.
Evet.
Ee, yani dokuz bin olursa mükemmel olur ki ay finali olursa ona da rahat bir şekilde gidiyor olurum.
Evet. Gidiyor. Ha evet.
Yani o kafada olurum.
Anladım. Bakalım. Hafta finalinde editörümüz biraz e, şey oluyor, kötü e, davranıyor sorular konusunda ama belli de olmuyor tabii.
Göreceğiz.
Başlayalım mı?
Başlayabiliriz.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir olay ya da işte ardışık olarak gelişen olaylardan her biri.
Sıra.
Değil.
Harf alayım.
Gibi bir şey. Aldık. Ve.
Evre.
Evre doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım. İnatçı, huysuz, hırçın anlamına gelen sıfat.
Uyuz.
Değil.
Harf alayım. <chuckles>
Buyurun. <laughs> S.
Ee,
İnatçı, huysuz. Ee, huysuz ihtiyar. Aa, ne huysuz
asık değil. Huysuz.
değil ama o harfleri kullanabilirsiniz.
As. Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Aksi.
Aksi doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Özel bir isim soracağız. Bakalım.
<laughs>
Hazreti Davut'a gönderilen kutsal kitap. Mm-mm.
Tevrat değil. Kur'an değil zaten o şey.
Di falan.
Abi niye yine harf almadım? Aynısını yaptım.
Gerçekten ya.
Hazreti Davut, Hazreti Davut. Tevrat, İncil.
Evet.
İncil.
Değil.
Tevrat, İncil. Kur'an-ı Kerim, Kur'an.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Mus Musaf, Musevilik.
Değil. Değil.
Aa,
Değil. Ee, ce- cehennem bekçisi nedir?
Zebani, ze, zeban, zeban, zebrat, zebur, zebur, zebur.
Ah. Değil. Zebur doğru cevap. Şahsenem Hanım bu ama yani. Siz neden böyle yapıyorsunuz ya?
Geçen sefer de aynısını yapmışım, yapmayacağım.
Evet, tamam.
Bir daha yapmayacağım.
Aynen.
Söz.
Gerek yok. Sakin sakin.
Tamam, çok haklısınız.
Hafta finali.
Evet.
Hay Allah'ım ya. Beş harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli tek kelime. Bakalım. Gülgillerden tatlı, sulu ve küçük çekirdekli meyvesi olan bir ağaç.
Harf alayım.
Aldık bir tane. R. Çok bildiğiniz bir meyve.
Gül.
Bir meyve bu.
Armut.
Armut doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Herhangi bir meslek, sanat veya iş için gerekli bilgi ve becerinin kazanılması amacıyla yapılan çalışma.
Eğitim.
Hayır. Arapça kökenli.
Seminer sığmıyor. Harf alayım.
Aldık. T.
Ha, harf alayım.
Herhangi, evet. Aldık bir tane daha. İ. Herhangi bir meslek, sanat ve iş için gerekli bilgi ve becerinin kazanılması amacıyla yapılan çalışma. Eğitim aslında doğru.
Tamam.
Ama Arapça kökenlisi.
Tal, ta, talim, ta, tuallim.
Ha? Ha? Ne? Yüksek nokta nokta.
Yüksek basayım. Ta, a, e, dur şimdi söyleyeceğim. E, yüksek eğitim.
Evet. E, nokta noktasını nerede yaptı?
Öğretmen. Tabip, talim,
Hayır. Hayır.
lisans, yüksek lisans
Yani değil.
değil. Tam ta, T, talim doğru mu? Tallum.
Hayır değil. Değil. Efendim değil.
Ha, ben benzeşiyor sandım.
Be, yani bir, hani biraz benzeşiyor da.
Harika. Tal, tal, talzim, tanzim.
Değil. Değil. Değil.
Tanfir.
Öğrenimin e, Arapça kökenlisi, eskisi.
Bilmiyorum. Tal...
Efendim nokta noktasını falan da tamamladı.
Çok üzgünüm. Tahsil ya, tahsil.
Tahsil olacaktı.
Şahsenem Hanım.
Evet, biliyordum. Çok üzgünüm.
Tabii ki biliyorsunuz. Bir de harf almayayım e, gazına niye geldiniz?
Tahsil. Ee, ben kökünü tutturdum. Ben sayarak şey yaparım sandım.
Yok.
Olmadı zaten.
Tutturmamıştınız da zaten.
Tutturmamışım.
Evet. Hay Allah.
Neyse.
<laughs> Hayırlısı.
Hayırlısı.
Aynen sekiz bin dört yüz puan yatıyor orada hala.
Yani.
Alt harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime soracağız. Bakalım nasıl soruyoruz ya. İnsanın içindeki eksiklik, yoksunluk duygusu.
<laughs> Harf alayım.
Aldık. Çok basit düşünün. İnsanın içindeki eksiklik. Böyle bir duygusal bir e, eksiklik gibi düşünün.
Neşeli diyeceğim, değil.
Değil, değil. Tam tersi. Yoksunluk duygusu.
İsteksiz, hissiz.
Alın bir tane daha harf alın.
Harf alayım, aynen.
Aldık. L.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Zaten geçti daha.
Aynen.
Hoşluk, boşluk.
Değil. Boşluk doğru cevap. Demek ki sizin yani bildiğiniz bir eksiklik değil şahsen ama ne yapalım?
<laughs> Harika.
Yedi harflilerle devam edeceğiz. Arapça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. İlgiyle karşılanabilecek haber. Haber.
Hmm.
Ee, nokta noktalar sende.
Havadis.
Havadis doğru cevap. Evet Şahsenem Hanım. Yarışmanın tam ortasındayız şu an. iki bin puanımız var. bir dakika yirmi beş saniye süremiz var. Artık bundan sonra patır patır gideceğiz. Ee, başta <laughs> gaza gelmeyip şimdiden sonra gaza gelseydiniz keşke.
Gerçekten keşke.
Ee, bakalım.
Bakalım.
Yani aslında çok iyi bir yarışmacısınız. Bir bakalım kaza olmazsa sağ çıkarız buradan diye tahmin ediyorum.
Umarım.
Hadi bakalım. Yedi harflerle devam ediyoruz. Özel bir isim geliyor şimdi. Bakalım nasıl geliyor. Afrika kıtasından Cebeli Tarık Boğazı ile ayrılmış olan Avrupa ülkesi.
Harf alayım.
Aa, bir tane Avrupa ülkesi sallayın.
Hiç düşünemeyeceğim.
Avrupa ülkesi sallayın diyorum.
İtalya, Fransa. <laughs> Oradan Portekiz diyeceğim.
Evet, ona komşu. Harf alın bir tane daha.
Yok, söyleyemeyeceğim.
Aldık bir tane daha harf.
Harf alayım.
Aynen.
İspanya.
İspanya doğru cevap.
Gerçekten ya.
Sekiz harflilerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Gelsin. Bir kimseyi, bir düşünceyi ya da durumu yok saymak, ötekileştirmek.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ş.
Boş vermek.
Değil, değil, değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Süre gidiyor. Bir kimseyi, bir düşünceyi ya da durumu yok saymak.
Dışlamak.
Dışlamak doğru cevap. Efendim yine sekiz harfli fizikten geliyor, Türkçe kökenli. Hadi hayırlısı gelsin bakalım. Elektrik iletkenliği çok zayıf ya da sıfır olan cisim veya maddeleri niteleyen bir sıfat.
Ee, elektrik iletkenliği.
İletken değil.
Yalıt, yalıtkan.
Yalıtkan doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir zarf soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl bir zarf soruyoruz. Önemsiz veya abartılmaması gereken bir durumu ifade eden söz.
Hey, heyecansız.
Yok.
Ha, zarf dediniz.
İki kelime.
Harf alayım.
Aldık.
Bastım.
Aha artık.
Aynen.
Harf birkaç tane daha alın diyecek.
Evet, bence de alacaktım ama bastım.
Önemsiz veya abartılmaması gereken bir durumu ifade eden söz.
<laughs> İki kelime dediniz.
Canım abartma nokta nokta üç kuruşluk şey.
Aşağı yukarı değil.
Değil. Aman nokta nokta bir gibi bir şey.
Şunun şurası değil. Şunun şurası değil.
Yok öyle değil ama minval.
O fonetikte belki değil.
Yok yok fonetikte değil zaten. Fikri benziyor. Ne abarttın ya, nokta nokta bir tane bardak kırıldı ya.
Altı üstü değil.
Yine değil.
Aşağı yukarı değil.
Aa, alt tarafı olacaktı.
Tarafı.
Üzgün alkış yedik sevgili izleyenler.
<laughs> Yedik, yedik, yedik.
Of. Beklemediğimiz yerde patlıyoruz sürekli olarak. Zaten kaldı altı saniye. Artık pat pat basın da.
Aynen. Yani harf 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 ben söylemeden şey olursa.
Ha.
<laughs> Aynen.
Siz söylemeden versinler. <laughs> Böyle bir şey mi istediniz az önce?
Güzel olur. Güzel olur.
İnanılmaz bir talep.
Yani
Aynen güzel olurdu.
bence de.
Ama yapmayacaklar biliyorsunuz.
Tamam.
Ee, soru böyle gelirken harf isteyip basın isterseniz.
Harf isteyeyim. Tamam.
Dokuz harfli istediğimiz cevap birleşik bir kelime spordan geliyor sorusu. Nedir bu hanımefendinin çektiği sevgili izleyenler?
Çekti.
Gelsin bakalım.
Harf alayım, harf alayım.
Sayılmaz. Şimdi soru gelirken aynen.
Ha, tamam.
Ya.
Harf alayım, harf alayım.
Kökeni Orta Asya, kökeni Orta Asya'ya uzanan serbest stilde yağ sürülmeden yapılan en eski geleneksel Türk güreşi. Ee, K güzel yerden gelmiş.
Kıl, koçar, kılıç, kad,
Değil. C O.
Mesela küçük çocukları...
Kucak, orta kucak, al, al, usta kucak, salı kucak, solo kucak, fani kucak.
Heh. Değil. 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 Değil.
Ee, hiçbir fikrim yok.
Nokta nokta güreşleri.
Ya kara.
Kara kucak olacaktı ve olamadı.
İlk defa duyduğum başka bir kelime daha. <laughs>
Eyvahlar olsun sevgili izleyenler. Şahsenem Hanım gerçekten beklemediğimiz bir hezimete uğruyor Kara kucakla beraber. on harfli iki tane cevaba ihtiyacımız var. İlki efendim iki kelime iki harfli mastarla bitiyor. Buyursunlar. Onur duyulacak bir şeye erişme, ulaşma.
Harf alayım, harf alayım.
Övgü duyulacak bir şeye erişme.
İki kelime.
İki kelime efendim.
Haz, tez, vez, sez,
Değil, değil, değil. Hiç değil. Ee, övgülerinize nokta nokta çok mutluyum.
tes, mütes,
Hayır. Ee, e, e, Alanson soyadlı bir şarkı.
yok. Mazhar olma. Wow.
Teşekkür ederim. <laughs> Şahsen Hanım. Yine üzgün alkış yedik. Gerçekten üzgün alkışa doyduk sevgili izleyenler.
Gerçekten.
Son bir sorumuz var. Ee, prestij için artık bunu bilelim diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Bakalım.
İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım nasıl sormuş.
Harf, harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Hiçbir zaman bitmeyecek olan sonsuza dek doğru cevap.
Sonsuza dek.
<laughs> Şahsenem Hanım onu bilemedik, bilemedik, bilemedik gerçekten. Harfe bile ihtiyacınız yokmuş neredeyse.
Bilirmişim gerçekten. Bunu bilirmişim.
Bilirmişsiniz. Evet. iki bin üç yüz puan aldınız.
Çok iddialı.
<laughs> Gerçekten en iddialıları siz misiniz?
İddia. <laughs>
<laughs> Yani, yani bu sizin hak ettiğiniz bir puan değil.
Çok komik.
Ne dediniz?
Çok komik dedim.
<laughs>
<laughs> Komik çünkü yani.
Gerçekten büyük dağıldık.
Evet.
Büyük dağıldık ama e, sizden sonraki yarışmacıların neler yaşayacağını kimse bilemez.
Yani umarım bunu yaşamazlar, benim yaşadığımı.
E, çok zarif bir insansınız.
Ee, teşekkür rica ederim.
Evet.
Ee, başarılar diliyorum onlara.
Çok yine bir zarafet örneği.
Evet.
Ee, ama iki bin üç yüz puanla biri sizi geçene kadar birincilik koltuğunda oturacaksınız.
Harika, harika.
<laughs> Onun tadını çıkarın bari.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Hanımlar beyler, Şahsenem Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci finalistimiz geliyor.